Kıyafetleri önceden mi giydirmek gerekiyor acaba?
Bilmiyorum ki.
Kanki eğer öyleyse bundan sonra bir çıkalım da ben bir kıyafet giydireyim. Hadi köpek olayım ben de. Kediyle köpek. Bak.
<laughs> Kedinin hali. Hadi.
Götünü ısırırım bak.
<laughs>
Kedinin tatlışlık peki.
Aa, yedim. Koş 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 koş. <gasps> Tam inan bitti.
Fifteen minutes later.
<laughs> Kötü oldu. Kanki ne yaptı?
Hopla bir bak. Anlayacaksın demek istediğim şeyi.
No.
Aman seni.
Alabileceğini mi zannettin ha?
Evet, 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 evet.
Lan tut!
Nasıl yememiş olabilirsin bunu peki? Hayır, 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 hayır.
Yemem yemem. Sana mı soracağım? Karış bir el atı <laughs> sıkıştır. Allah rızası için bir el atı. Aha. Yürü yürü. Evet. Ver ver. Aha.
Kedinin girdiği hallere bir bak, bir bak, bir bak. Bir bak, bir bak. Dur! Dur, dur. Bir dur, bir dur. Tut lan, tut lan şunu. Yürü, yürü, yürü.
<laughs> Hayır ya.
Ah. Lan.
Sen yine geldin mi?
Geldim, kör müsün? <chuckles>
Lan beni nasıl vurdun lan?
<chuckles> Lollipop. Lollipop değil ki bu. Kardeş. C D bu. Allah Allah. İkisini birden bir saniye. Bir saniye. Hanımefendi. Hanımefendi bir saniye lütfen. İşte kedi başımızla bir iş başarmaya çalışıyoruz.
Lan lan lan. Dur dur.
Bırak ama benim hakkım bak da buraya. Tek elle geldim. <chuckles>
Onu bıraktığın an o benimdir. Lan beni... Dur dur dur. Dur. Gel buraya. Lan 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 lan.
<chuckles> Gerizekalı da oradan oradan dolanıp <unintelligible> duruyorum işte, biliyor musun?
Kafanı çarptı, fark ettin mi?
Ne?
Kafanı çarptığını fark ettin mi bilmiyorum ama. Lan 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 lan.
<chuckles>
Ya hayır ya, hayır ya. Götür götür. Orada orada. Orada.
Hayır. A, ya.
Götüreceğimiz yer burası. Götür götür götür. <laughs> Doğru götürüyorsun abi.
A!
Bırakır mısın? Bırakır mısın? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika bak. Abi bak gel. Abi anlaşalım pazarlık. Abi abi bırak. Bu benim hakkım bak. Girdi içeri.
No.
Girdi. <laughs> Bırak şu şekeri.
No, bir kez ortadan aldın. No.
Bak pisi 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 mi ya? Ya bak orada lazer var, lazer var. Fare var, fare var, fare var, fare var.
<chuckles>
Hop, hop.
<chuckles>
Bırakır mısın abla? Bırakır mısın? Lan tutsana şunu.
Ha, hadi yürü al.
Mükemmel bir atlayış.
<chuckles>
Ya. Ya. Of.
Ya hayır ya. Yetişmeyecek. Yetişmeyecek. Kazandın.
<laughs> Ne oldu?
Baksana.
Pisi pisi miyav mırmır.
Sessiz sessiz de gelmiş götürmeye çabalıyor.
<laughs> Ya. <laughs> Bunu kaydettim. Atarlı kedi Umyesla ve kazanan köpek Losi. Hmm, suitcase can only be transported with conveyor belts.
Valiz.
Yine aynı sistem. Ortada altın valiz vardı değil mi?
Hmm.
Şimdi
Hı hı.
<clears throat>
<chuckles> <chuckles> Yok artık.
Öleceksin.
Ölmem.
<chuckles>
Ölmedim daha önce. Ölmem de. Aa!
Öldü.
Aa!
Oha patladı.
Atladım. Oha, nasıl olmuş olabilir böyle bir şey? Bak bak çakala bak, bir valizde oradan şey yapacak. Git git Umyesla git. Git bak git. Umyesla git git buradan. Git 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 git.
<chuckles> Ay ben sıkıştım.
Salak.
Bayıldım. <chuckles> Kalk kalk salak kalk. Ee, valizlerimiz karışmış da.
Kanki bırak.
Pardon.
<laughs> Bir dakika dur.
<chuckles>
Durar mısınız bir saniye? Bir dakika, ayıp oluyor, ayıp oluyor bak, ayıp oluyor. Çok eğlendim.
Ya.
Çok eğlendim. Çok eğlendim. Gir hadi gir. Gir hadi. Gir. Gir hadi. Kendini paralarken, paralarken sen.
Aa.
Tut.
Ben düşmeyeceğim bak. Bir kere bile düşmeyeceğim.
Ya mouse'umu yönetemiyorum şu an, çok kötü.
Lan şunu alsana. Gözünü seveyim, şunu tut.
Lan! Lan!
Yemedim içmedim köpek gibi <laughs> çalıştım anasını satayım. Lan tut şunu. Lan şunu. Ne oldu lan?
Ya yuh ya.
Ya.
Açsaydım alıyordum ama.
<laughs> Nasıl aduket?
Bak ben mouse'umu kontrol edemiyorum. Al.
<laughs> Çok
İyi domuz avatarını aldık.